İran'dan geliyorsun.
Evet.
Peki daha güzel soralım.
Buyur.
Oranın şartlarıyla burayı kıyasladığın zaman ne tarafın sistemi daha güzel?
Evet. Burada yasalarda çoklu boşluklar var. Orada yasalar sert ama burada çoklu boşluklar var. Suç işlemeye meydan açık, alan var. Ama burada bu kadar kolay değil.
Evet, orada daha sıkı sistem.
Ee, sıkıcı derken ki idare için güzel bir şartlar var. Yani e, yasada boşluk oldu olmaz. Ee, orada bazı şeyler var söylemek olmur ama orada nasıl diyeyim yasalarda bu kadar boşluk yok.
Şimdi e, burada İranlı birkaç bayan arkadaş geldi. Onlarla röportaj yaptık. Orada zorla kafamızı kapatıyorlar diyor.
Evet, o ülkenin o yasa yazılırken öyle yazılmış.
Burada böyle bir şey yok diyor.
Yani bu bir işte hukukşinasların işidir. Ama he, şartlar bir referandum bilmem bir değişiklikler olması lazım. Ee, yok değil. Çünkü yani bir, bazı özgürlükler artık mədəniləşmiş. Yani onlar verilməsi lazım. Yani direkt şəriətlə yönetmək olmaz. Şəriətdən də çox ara açmışıq. <laughs> Yani yüzde yüz şəriətlə olmaz ama bazı dəyişikliklər olması da lazım İranda.
Peki buranın ekonomisini nasıl buluyorsun?
Ekonomi. Tabii fabrikası olmayan devlet ekonomisi çöker. Bu bir gerçəkdir. Yani vergiyle devlet olmaz. Burada ekonomi sıxıntılıdır, get-gedə də sıxıntılaşacaq. O da devletin gəliri halka bağlıdır, halkı da devlete bağlıdır. Yani devlet zayıfladı, halk zayıflayacaq, halk zayıfladı, devlet zayıflayacaq. Böyle yani fabrikasız devlet kesinlikle e, benim İsveçrədə arkadaşım var. Orada da bu fiyatların özelleşmesi, fabrikaların özelleşmesi İsveçrəyi sıxıntıya sokmuş. Yani sadece Avrupa'da bile bu özelleşme dünyayı çöktürüyor. Sermayəçilərə meydan açmış.
Buraya gezmeye mi geldiniz?
Hmm, bir iki senedir yaşıyorum, yok. Burada iki sene varım.
He.
İki senedir buradayım.
İki senedir buradasın.
Evet.
Peki buradaki pahalılığı artık hissedebiliyor musun?
Var, çok var.
Var.
Yani burada pahalılık şu an İran'dan çok. İran kırk senedir e, ambargoda.
İran'dan çok.
Şu an buradaki pahalılık oraya geçmiş. Yani burada dolar yirmi yedi, orada elli. Ama yirmi yedilik dolarda enflasyon yüksek, pahalılık elliden yüksek. Burada şu an pahalılık İran'dan yüksek.
Bu hangi kanal oluyor acaba? İnsanlar yani e, bir şey alamıyor artık. Yani sucuk yemiyoruz, pastırma yemiyoruz, kaşar yemiyoruz, hiçbir şey alamıyoruz yani. Eskiden şam fıstık, fındık, badem alırdık, hiçbir şey alamıyoruz. Tuzlu fıstık bile yüz lira olmuş kilosu. on dört lira aldığımız tuzlu fıstık bir sene, bir buçuk sene önce yüz lira. Ha böyle yani bu yürümez.
Peki sığınmacılar hakkında bir düşüncen var mı? Özellikle Türklerin e, artık e, Türklerin artık sıkıntı çektiği nokta şu: Suriyeliler gitsin diyorlar.
KenJorY diyor ama ne zaman yayınlanıyor bilmiyorum.
Afganlar gitsin diyorlar.
Evet. Ee,
Gitsinler hatta.
Lütfen Tayyip'e söyleyin. Lütfen şu e, ucuzluğu getirsin yani, yeter artık ya. Cebimizde beş kuruş paramız kalmıyor.
Tayyip Bey ucuzluğu getiremez. Nasıl getirecek ucuzluğu?
Ne yapacaksa yapsın yani.
Nasıl getirecek ucuzluğu?
Artık insanların burasına geldi.
Nasıl? Ben de demin onu söyledim. Kimse kimsenin yüzü gülmüyor.
Aa, olacak iş değil bu yani.
Kimsenin kimse mutlu değil.
Defolup gitsin Suriyelisi mi? Artık kim varsa gitsinler kendi ülkelerine.
Ya e, af, ne kadar yabancı varsa
Biz bu ülkemizde mülteci, mülteci olan biziz ya bu ülkede.
tabii ne kadar yabancı varsa bir an önce gitsinler.
Yani yeter artık.
Afganı burada, Pa- Pakistanlısı burada, Türkmenistanlısı burada, Suriyelisi burada.
Tayyip amcaya açız aç. Açız yani.
Böyle bir şey olur mu ya?
Öyle çantamız böyle var diye şey yapmasınlar yani.
Eskiden düğünlere giderdik, bir çeyrek altın takardık. Şimdi gitsin bir, bir tane böyle e, baba yiğit taksın bakalım, göreyim ben o baba yiğiti.
Aynen. Yok yok bak ben ge
Çeyrek takıyorduk, yarım takıyorduk. Taksınlar bakalım şimdi nasıl takıyorlar.
gelin gel, gelin alacağım.
Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Geline doğru düzgün e, bir ayakkabı alamadım. Aldığım ayakkabının fiyatı üç yüz elli lira, en şeyini aldım. Niye üç yüz elli liraya alayım? Ben de daha güzel alırım, daha güzel giysin.
Ya hanımefendi fırında ekmek sekiz olduk. Şimdi Kasım Aralık'ta on da olur.
Yani
Belki on da geçer.
yeter artık ya.
Bir buçuk liraya geçen sene bir buçuk iki liraya aldığımız halk ekmek beş lira.
Vallahi canımıza tak etti. Şey, hayır şey çıkartacak yani e, ülkede.
Saçmalıyorlar.
Ülke birbirine girecek yani ya.
Hayır, hu, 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 huzursuzluk var.
Peki ablacığım şöyle bir şey soruyoruz.
Tabii.
Buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyor olabilseydin ne isterdin? Neyi değiştirmesini isterdin?
E, mültecilerin gitmesini isterdim. Bütün Türk halkının e, rahatça yaşamasını isterdim. Aynen emekliyim e, ama hiç zammam olayı yok. Dediğim gibi kiraları düşürsün isterdim. Yani e, Türk halkının daha güzel, huzurlu yaşamasını isterdim ya. Yani artık bıktık insanları, zenginler suratları gülüyor ama biz garibanların suratı gülmüyor yani. Biz de gülmek istiyoruz, biz de en iyilerini yemek istiyoruz, giyinmek istiyoruz. Bunların değişmesini istiyorum yani. Hani Tayyip'e zamanında evet verdik oy, vermedik demeyelim yani, verdik. Ama e, insanlarımızı perişan bir hale getirdi yani.
Yani yirmi sene yirmi bir sene sonra bu mu olacak?
Aynen.
yirmi bir sene sonra bu mu olacak ya? Her sefer diyorlar ki düzelteceğiz, düzelteceğiz, daha kötü oluyor.
Artık ya bile bile verdik veya vermedik, so- şey değil.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz, daha kötü oluyor. Böyle bir şey olamaz.
Ama bu adam bunu görmüyor mu? Görüyor. Görüyor. Gördüğü halde yani e, neden yine bu e, şeyler var?
Şimdi bazı bazı kesim var, ekonominin güzel olduğunu kabul edip şükredin diyor abla.
Tabii onların e, tuzları kuru olduğu için iyi çalıyorlar, çırpıyorlar. Biz çalıp çırpamıyoruz. Biz zengin olamıyoruz.
Ben ben şunu görüyorum.
Yani onlar çalıyor, çırpıyor.
Yabancılar gitmeden, onlar çünkü tüketiyor. Burada en az sekiz on milyon yabancı var. Onlar tüketiyor, ondan bu pahalılık ileri geliyor.
Evet.
Onlar gittikten sonra bakın fiyatlar yavaş yavaş düşecek. Kira da düşer, gıda da düşer.
Gitsinler, evet.
Onların gitmesi lazım.
Gitsin, istemiyoruz yani.
Yani onlar artık yani herkes ya herkes kendi yerine gitsin, memleketine gitsin kardeşim ya.
Kendi ülkemde yabancı gibiyim ya. Vallahi kendi ülkemde yabancı gibiyim.
Ben Fransa'ya gitsem beni Fransa alır mı şimdi? Almanya'ya gitsem Fransa'ya, Almanya, İtalya, Yunanistan nereye gitsem kim alacak beni ya?
Almaz tabii, hiçbir ülke almaz bizi. Avrupa Birliği'ne giremiyoruz işte, bu, bu yüzden giremiyoruz.
Böyle olamaz. Hayır, pahalılık onların.
Neyini gireceğiz? Söylüyor işte telefonum pahalı, yok işte e, ekmek sırası vardı unuttum. Ulan biz şeyde Kıbrıs'ta Kıbrıs'ta savaş ediyorlardı. Tabii ki şey olmayacak yani ekmek.
Ya o zaman o kadar nüfus yoktu hanımefendi. Nüfus şimdi arttı.
Yani olsun hayır.
Yabancılar gelince nüfus arttı, yetmiyor. Gıda fiyatları yükseliyor. Tüketiyor Çünkü onlar da tüketiyor.
Onların yüzünden evet.
Onlar da peynir yiyor, ekmek yiyor, ne bileyim.
Aynen.
Yani tavuk yiyor, hepsini yiyor.
En gergin ülkeler arasında ilk sıralardayız.
Evet, Suriyeliler oh ne güzel e, beleşten geçiniyorlar bir güzel. Benim öğrencim gidip e, doğru düzgün okuyamıyor ama onlar torpilli, dokunulmazlığı var.
Bunları
E biz biz ne yapalım ya, bu insanlar ne yapsın?
ya biz derken herkes perişan yani ya.
Evet, herkes için söylüyor, genel olarak söylüyor.
Herkes, kimsenin yüzü gülmüyor. Otobüse biniyorum, herkes somurtuyor.
Bu arada bir parantez açayım abi, affedersin ya.
Minibüse biniyorum, herkes somurtuyor.
Zaten herkes söylüyor söylediğini. Bu silahlanan insanların birbirlerini vurması, öldürmesi ne olacak? Onu anlatın.
Tabii tabii tabii. O da var, o da.
Onu konuşun. Onu konuşun.
Mesela e, Esenyurt'taki
Ya kira zamları yabancıların
Ne, ne zamı abi ya?
Esenyurt'taki olay.
yabancılardan dolayı.
Daha da zam diyor. Adam çekiyor
Esenyurt'taki
Yabancı var,
silahı.
olay çok doğru bir olay değildi
yabancı çok.
Abi ben onu anlatmıyorum.
yani.
Ben diyorum ki adamın belinde silah var.
Üç kişi, dört kişi bir insanın evine, şeyine, dükkanına gitmiş.
Her Allah'ın günü kaç tane kadın ölüyor ya. E
İki
Görüyorum, görüyorum.
onları konuşun.
kişi öldü gitti. Yazık günah değil mi?
O, onu, o, o, o çok kötü.
Silahlanma, bireysel silahlanma var ya herkeste.
Ha? Aynen öyle bak.
Bireysel silahlanma var herkeste.
Aynen öyle.
Bunu bir kere yasaklamalar lazım.
Niye yan baktın?
Kimin ruhsatlı?
Bıçağı saplıyor. Niye öyle dedin?
Sene e, ihtilalin zamanlarında filandı.
Tabii.
Yok beni e, önümden çekil.
Sokağa çıkma sokağa çıkma yasağı ilan edildi,
Niye çekilmiyorsun?
Hanımefendi, ruhsatsız tabancalar hepsini toplamalar lazım ya.
tamam mı? Askeriye bu pazar günü sokağa kimse çıkmayacak
Evet, evet,
Hepsini toplasa
dedi.
evet.
ruhsatsızları.
Silahlarınızı teslim edeceksiniz dedi.
Ruhsatsız tabanca herkes toplayacak.
Silahları teslim
Ayaklanması lazım. Herkesin
Adamın bir tane belin arkasında var, bir tane önünde var.
etmeyenlerin evine gireceğiz dedi. Evde silahı yakaladığımız zaman dedi onun cezasını ağır vereceğiz dediler.
O sen şeyini görmediniz mi?
dükkana gidip kaç
Öyle bir şey var mı? Ya iki gün,
Şimdi
kişi çocuğun
iki, iki gün,
Recep'in bunu yapması
kafasına
iki gün, iki
lazım, tamam mı?
şişe kırıyor.
gün uyuyamadım ya.
Milleti bir sokağa, eve mahkum etsin, silahlarınızı teslim edin desin, silahları bir toplasın, insanlar huzura kavuşsun.
Aynen. Psikolojimiz bozuluyor bizim. Yeter.
Herkesin böyle, siz hatırlar mısınız o insanları mahkum ettiler, eve sakladılar da
Aynen, aynen, aynen. Herkes bireysel.
Eskiden yoktu bunlar öyle.
sokağa çıkma
Tabii
Silahla
yasağı yaptılar.
tabii
falan adam
Bütün
tabii.
kovalama yok.
silahları askerler girdi evleri, silahları aldılar.
Bireyselleşti ya, bireyselleşti.
Ya bu ne ya?
Herkes silahlandı yani.
Her Allah'ın günü iki tane, üç tane kadın ölüyor ya. Hem yazık günah hem erkekler birbirlerini vuruyorlar ya.
E, kadın ölüyor, yan baktın diye silahına sarılıyor.
Herkesin belinde silah. Ha öyle şey. Onları
Hangi, e,
Yok beni geçtin
konuşun, açın.
ben
Bu konuştuklarımız da inşallah
arabanla, niye geçtin, niye durmadın?
bir kere size söyleyeyim.
başbakanın kulağına gider.
Hangi ülkede
Vallahi duy Sayın Tayyip, duy duy.
Recep'in
Yeter artık ya. Birazcık insaflı olun, elinizi vicdanınızı
o silahlanmayı önlesinler, silahlanmayı.
ya beyefendi, hangi ülkede bu kadar kadın cinayetleri var ya?
koyun ya. Yeter ya.
Hangi ülkede ya?
Vallahi yeter ya.
Hangi ülkede var ya?
Artık insanlar bıktı yani.
Yani kadın öldürülür mü ya? Kadın öldürülür mü ya?
Öldürüyorlar onu.
Yani hiç mi günah, hiç mi günahtan korkmuyor kimse ya? Kadın ya öldürülür mü ya?
İnsan öldürülmez abi.
Efendim?
Bir insan canına, bir cana kıyılır mı?
İnsan öldü. Tabii ki.
Ya ben karıncaya basmıyorum gördüğüm yerde ya. Karıncaya basmıyorum, baktığım zaman karınca var yerde üstünden atlıyorum ya. İnsan öldürülür mü ya?
Yani
Allah verdi canımızı, Allah alacak ya.
bu ülke
Abi nasıl durdurulacak peki bu silahlanma, birbirlerini vurmalar?
Bütün ruhsatsız silahlar toplanacak.
aynen.
Ruhsatsız,
Onu açın işte, açın.
Ruhsatsız silahlar toplanacak.
ruhsatsız silah kimde varsa ona ağır ceza verecek.
Aynen.
Bak bakalım herkes nasıl silahını getirip teslim ediyor.
Farz et ki herkesin ruhsatlı silahı var ama gene
Aynen.
Ama ru, ona ama işte ruhsatlıya bir
öldürüyor birbirini.
Ya bu ülkeyi lütfen çok rica ediyoruz.
şey diyemem. Ama ruhsatsızlar toplanması lazım.
Yalanla dolanla döne, e, döndermeyin.
Ruhsatsızları da toplayacaksın.
Ruhsatsızların toplanması lazım.
Doğru olun. Emeklilere e, zam yapacağım dediniz. Hiçbir ne zam var ne bir bir şey var. Askeri ücreti askeri ücreti on bir küsür lira yaptın.
Emeklilerin zamı yılbaşında olacak.
E emekli alıyor beş buçuk lira.
dört lira, beş lira. Bu nedir ya?
Hanımefendi, e, açlık sınırı on bir bin dört yüz elli lira falan ya açlık sınırını.
En büyüğü yedi.
Sen nedir yani ya?
Yapsınlar işte, düzeltsinler ya. Ülkemi düzeltsin kardeşim.
Sen söylüyorsun. O şimdi şimdi
Ben ülkemin düzelmesini istiyorum. Ben bir hamburger yiyebiliyorsam e, o fakir olan da yesin.
hiçbir şey yemiyoruz. Hiçbir şey yemiyoruz.
Ne hamburgeri ya?
Hiçbir şey yemiyoruz.
Bugün şeyle kasadaki
Yani
Hiçbir şey yemiyoruz.
kızla neredeyse
Eskiden
evet.
kavga edecektim ya. Bir tane pide, affedersiniz şöyle pideler var ya.
e, döner yiyorduk. Döner bile iki yüz lira oldu. Döner ayran iki
Aynı.
Bir tane de kola kaç para aldılar benden biliyor musun?
yüz lira.
Ülkemizi bir an önce düzeltsin.
yetmiş lira ya.
Lütfen düzelt Sayın Tayyip.
Bir, bir pideyle bir kolaya yetmiş lira aldılar bugün benden ya.
Düzeltemiyorsan da lütfen bırak düzeltecek insanlara.
İnler sinler tepeme geldi ya.
Profesyonel baxsaq bu konuya, kesinlikle her ülkede yabancı olar. Yani hele Türkiye Avrupa'nın kapısıdır. Burada yabancıya ihtiyac var. Ama hangi yabancıya? Vasıflı, bilinçli. Nasıl Avrupa Birliği, Amerika doktorları, mühendisleri alırsa Türkiye'de alsın. Maalesef Türkiye'ye dolan yabancı kim? Ukrayna, Rus, Suriye, hep savaş avareleri. Hep savaş avareleri. Adam
Neydi o Sinan Doğan mıydı neydi ya? O konuşmasında dedi ki iki bin tane dedi silahlı dedi Türkiye şey girdi dedi ya. Şey işte savaşçı girdi dedi ya. O karamolde iki bin kişi geldi Türkiye'ye dedi. Evet. Sinan Oğan. O konuştuğu aralarda.
Yani diyorsun ki yani savaştan gelenler değil de bu ülkeye vasıflı, bilinçli,
vasıflı, bilinçli insanlar alınması lazım. Eğer bir ülke istiyorsa gelişsin, e, bunu söylemesi ayıp, bunu söylemesi ayıp.
ülkemizi gezip görmek isteyenler.
Ben kendim yazarım. Üç kitabım çıxmış İran'da, bastırmışam üç kitap. Üçü de yoldadır, çıxacaq. Üstəlik e, tarım ziraat üzrə mühəndisim. Hə, burada elemanlıq yapıyorum. Bir var el, e, mühendis, kendim örnek vermək iyi olmaz. Bir var mühendis eleman ola, bir de var savaş avarəsi, kültürsüz, kendi ülkəsinə hayrı olmayan insan. Tək çözüm budur. Yasalarda dəyişiklik yapılması lazım. Adam orada evin satıp burada ev alır, vatandaş olur. Böyle olmaz. dört yüz bin doları əmlaka yatırmayacaksın. Borsaya yatıracaksın. Amerika gibi. beş yüz bin doları Amerika'nın borsasına yatır, vatandaş ol. Ne ya, adam kendi refahını ev alacak, vatandaş olacak. Böyle bir şey yok. Bu yasalarda dəyişiklik olması lazım. İş yeri açması lazım, fabrika kurması lazım. Yoksa vatandaşlık böyle bedava olmaz. Yasalarda dəyişiklik olması lazım. İnsanlar milli şuurlarını yüksəltmələri lazım. Bugün evet herkes şikayetçi. Peki bu Suriyeli'ye dükkanını kira veren kim? Suriyeli'ye evini kira veren kim? Abi sen dükkanını Suriyeli'ye
Biraz da kendimize dikkat etmeliyiz diyorsun.
yüzde yüz. Sen e, dükkanını, ben kendim ekmeğimi aldığım ekmeği Suriyeli'den alırım. <laughs> Yani bunu da hep politikacıya yüklemek olmaz. Halkta da var. Yani sen dükkanını Suriyeli'ye verirsen, Suriyeli'yi çalıştırırsan, hə bilmirəm, sığorta ödəmirəm, ucuza çalışır. Tabii Türk də ortada qalacaq. Bu halka da bağlı bir şeydir. Yani bunu halka da gərək bir çox, biraz yox, çox.
Biraz da kendimize bakmamız gerekiyor.
Halk gərək kəndinə dönə. İnsanlar gərək kəndinə dönə.
Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlar için. Çok sağ ol.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Ben də təşəkkür edirəm, sağ olun.